Herkese selamünaleyküm. Bugün sizlerle Fatih Sultan Mehmet Türbesi'ni gezeceğiz. Fatiha falan okuyacağız. Hep beraber hadi gidelim. Evet, şimdi geldik. Burası mezarlık tarafı. Burası da Fatih Sultan Mehmet Türbesi. Şimdi Fatih Sultan Mehmet Türbesi'nin içine gidip El Fatiha okuyacağız. Hadi gidelim. Maskemizi. Evet, şimdi buraya geldik. Hemen ayakkabılarımızı çıkartalım. Bismillah. Hadi gelin. Burada da ayakkabılarımız. Burası Fatih Sultan Mehmet Türbesi. El Fatiha okuyalım. Evet, maskemizi açalım. Şimdi Fatih Sultan Mehmet Türbesi'ne El Fatiha okuduk. Şimdi gelin benimle, şimdi Fatih Camisi'nin içine gireceğiz. Ama önce şu tarafları da size göstermek istiyorum. Bakın o tarafta mezarlıklar var. Lütfen mezarlıklar için El Fatiha okuyalım. Evet, şimdi Fatih Türbesi'nden çıktık ve son yerlere geldik. Fatih Camisi'nin içine gireceğiz. Şimdi besmele çekerek böyle. Şimdi Fatih Camisi'nin kapısındayız. Hemen maskemizi takalım. Ayakkabı. Gelin benimle.
Evet, Fatih Camisi'nin içine gelmiş olduk. Şimdi başka bir tarafa gidiyoruz. Benimle gelin. Benimle gelin. Evet, bakın burası da Fatih Camisi'nin başka bir yeri. Burada abdest alabilirsiniz.